Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, hatırlarsanız e, internet kesilme olmuştu, olay olmuştu. Şimdi bu videoyu sizlerle beraber başlayacağız. O zaman hadi let's go. Evet, başlıyoruz. Hemen sizinle beraber çok gecikmeden ekranımı paylaşayım dostlarım. Evet, ekranımı paylaşayım. Evet, görmüş olduğunuz üzere artık ekranım sizde. Evet. Ekranım sizde şu anda. Hemen bir kontrol edeyim ben. Evet. Şu anda ekranımız sizde olması lazım. Hemen bir E S C'ye bakayım. Kontrol. Aynen, ekranım sizde arkadaşlar. O zaman kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ben öncelikle hızlıca girişimi yapayım. Evet, hemen register diyorum. E A E bir şey yazdım. Password'u çektim. Şimdi giriş tamamen yapacağım. Login diyorum. E A E yetmiş yedi. Evet. Artık girişi hızlı bir şekilde yaptım. Evet. Artık internetim yok. Evet. İnternetim şu an iyi görünüyor. Şu birazcık haritayı gezeceğim sadece. Haritayı gezelim. Hmm, T N T evet. Bu arada e, videoya umarım katılım, katılmışsınızdır. Çünkü internetim geldi. Yani bunu bence kaçırmak pek de istemezsiniz. Ben sizin için yine video çekeceğim. Yani on beş dakikalık video olacak ortalama. Evet, o yüzden on beş dakikalık bir video çekeceğim. Gezelim etrafı şöyle. Bu arada burada etrafı gezmek de çok önemli. Çünkü nereye saklanacağınızı falan da düşünebiliyorsunuz. Mister Evet. Hemen bir hızlıca durdurup bir chat'e bakalım. Chat. Evet, chat. Chat yok. Maalesef arkadaşlar chat yok maalesef. Chat nerede hiç bilmiyorum. Şöyle chat ölmüş. Evet. Tamam, birazdan oyun başlayacak arkadaşlar. on altı on sekiz kişi olalım. Başla Evet, otuz saniye başlayacak herhalde. otuz saniye başlayacak sanırım. Bir kişi daha gelirse on saniye falan başlar. Burada arkadaşlar var herhalde, iki tane birbirlerinin. Kayra ile mister Turtle. Böyle adam ol falan yazıyor birbirlerine, evet. Evet, chat selam. Nasıl chat? Evet, ben de iyiyim. Evet, birazdan başlayacak işte orta alanda. Oo, tokatla tokatla. Kaç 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 kaç. Evet, kaçalım. Kaçalım kaçalım kaçalım. Evet, devam edelim. Şu ana kadar kimse gelmiyor, evet. Bir aşağı inip başka yerlere de bakalım o zaman.
Şöyle yapalım. Hmm, aklıma bir şey geldi. Ha, şu tepede olsaydı bunun altına falan saklanırdım belki. Biraz komik işler olabilirdi. Ama olmayacak çünkü kaçmam gerekiyor. Kaçamazsam beni burada zor ederler. Evet, şöyle tepeye çıkalım. Hı. Tamam. Benim şu an pek bir işim kalmadı. Böyle tepede birazcık gezineyim, parkur yapayım dedim de boşver. Gezelim etrafını. Şöyle açalım orayı. Solun kapalı kapalı duruyorlar. Sinirim bozuluyor. Aç şuraları. Hı, şimdi oldu işte. Daha güzel oldular en azından. Daha açıklar bana göre. Aa, ne haber mister Turtle? Aa, sensin demek ha. Umarım kafa olmaz ha. Kafa olursa direkt beni yakalarlar. Allah kahretsin, geliyor. Geliyorlar vallahi, geliyorlar arkamızdan. Evet, amacım ilk üçe girmek arkadaşlar. Öleceksen bile ilk üçe girip ölmek amacım. Şu an on iki tane oyuncu var yaşayan. Gördüğünüz köşede e, alive yani yaşayanlar on iki players diyor. on iki tane oyuncu yaşıyor. E, o yüzden de benim ilk üçe girmem gerekiyor. Evet, adamı vurup kaçtım. Bu arada beni yakalama ihtimali şu an çok yüksek çünkü biliyorsunuz yani o T N T tag oynayanlar bilir. Taglar daha hızlı koşuyor. Bak ne dedim? Beni yakalama riski yüksek dedim. Şimdi benim başka birini yakalamam gerekiyor. Evet, hızlıca vurup kaçacağım arkadaşlar. Hızlıca vurup kaçalım. Oh hayır. Oh hayır. O patladılar. Arkadaşlar son anda patladılar. Az daha vuruyorlardı bu arada bana. Ve bu durum kötü şeyler doğurabilirdi. dokuz players kaldı. Oo, evet arkadaşlar. Ben buralara pek girmeyeyim. Ben en iyisi pusayım dostlarım. İlk üçe girmek için biraz pusmam gerekiyor. Ee, adamlar biraz şeyler yani. Diş geçiren adamlar. Adamlara karşı çok yakın durmayacaksın. Pusacaksın. Sonuna kadar böyle bekleyeceksiniz. Sürüne sürüne bakalım etrafa. on beş saniye kalmış. Aslında tepeye çıkabilirim. Evet. Sağa sola bakalım. Gerçi çok da tepe sayılmıyor. Yani bana göre tepe. Evet, şuradan bakalım. Yani patladı herkes şu anda. E, kaç kişi kaldı? yedi kişi. Evet, demek ki iki kişi şeymiş. Bize vurmadan biz kaçalım. Hemen bir running yapalım. Lan kim vurdu? Ama ben gördüm dostlarım, şu vurdu. Ha, vurdu dur. Dostum müzik mi çalıyorsun gerçekten? Ne haber? Şey, kaçamıyorum, çok zor. Bana mı vurdun? Öleceğim. Öleceğim. Lan gel lan buraya. Son anda vuracağım, bekle. Son, son saniyede bekleyeceğim. Son saniyelerde vuracağım.
Ah, yakalayamadım. Arkadaşlar ilk, ilk kaça girdim? İlk yediye girdim. Bu tur biraz kötüydük dostum. Ama ben çok da pusmadım ya aslında. Ya şimdi şu durum var. Bakın çok pusmadım dostlarım ben. Ben çok pusmadım. Ve canlı yayında kimse yok. Ama olsun. Ben yine de çekerim. Evet. O yüzden devam edelim. Evet, yedi kişi yavaştan herkes katılmaya başlamış. Bu arada T N T Tag'ı çok seviyorum. Yani bir gün bir, ne bileyim sunucu bulup girmeyi çok istedim ve hayalimi gerçekleşti. Aa, bu arada çok güzel. Ya bunlar bizi yavaşlatıyor arkadaşlar. Kitlemiyorum anne.